Günaydın. Ben her sabah uyandığımda bunu mu göreceğim şimdi? Acaba dünyada benim kadar şanslısı var mı? Böyle işe falan nasıl gideceğim acaba ya? Yolunu buluruz artık. Hmm, öyle mi dersin? Ben bir sonraki doğum günümde de dilek hakkı istiyorum. Yok öyle bir şey. Nedenmiş? O son kabuğu kullanmayacaktın. O olmadan da evet derdim. Ama korktum. Onca şeyden korkmadım. Bundan mı korktum? atamın sorması en kolay. Cevap beklemesi en zor sorusuydu. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.